Hayırlı uğurlu olsun. Ne haber, nasılsınız? Abi merhaba. Merhaba. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anki genel başkanı olarak ilk genel başkanımızın emaneti olan ve benim meselem dediği Hatay'ı söz verdiğim gibi bundan sonra benim meselem kabul ediyorum. Elimde bir mahkeme kararı var. Sizin başvurunuz sonunda hakim karar vermiş yürütmenin durdurulmasına. Sizler çok güzel insanlarsınız, çok temiz kalpli insanlarsınız. Hepinizi çok seviyoruz, çok sayıyoruz. Kolay gelsin. Yanınızdayız, arkanızdayız.
Hatay son yıllarda gerçekten çok sıkıntı çekti. 12. yılına varan sığınmacı sorunuyla uğraşıyoruz. Daha sonra yangınlarla uğraştık. Daha sonra pandemiyle uğraştık. Sonra depremle uğraşıyoruz. Sonra bir daha yangınlarla uğraştık. Gerçekten de çok badireler atlattık. Ama Hatay her zamanki gibi dimdik ayakta. Şu an 40 asırlık Türk yurdu gerçekten son günlerde çok sıkıntı çekti ama bunu gerçekten Hatay halkı olarak birlikte aşıyoruz. Ama inşallah bundan sonra da Ankara'dan büyük destekler alacağız. Hep birlikte Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde Hatay'ı hızlı bir şekilde ayağa kaldıracağız. Ben Sayın Genel Başkanımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hatay'a dönük ilgisini en üst seviyede tutma kararlılığını göstermiştir. Ben hepinizin huzurunda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e hem teşekkür ediyorum hem de çok üstün başarılar diliyorum. Yolu ve yolumuz açık olsun. Bu kavramla Hatay'ın hiçbir anını kendimizden uzak görmeyeceğiz. Şu anda da mevcutta hem Hatay, Antakya'da hem Samandağ'da hem Kırıkhan'da muhtelif çalışmalarımız sürüyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'la, il başkanımızla, burada bulunan milletvekillerimizle, önceki dönem şimdiki milletvekillerimizle hep dayanışma içerisinde hizmet üretme gayretinde olduk.
Vakit Hatay'da siyaset yapma vakti değil. Vakit Hatay'ı gündemde tutma vakti. Çünkü Türkiye'de büyük bir deprem oldu. 10 ilimiz zarar gördü. Ancak Hatay bu zararların yıkılan bina sayısı açısından karşılaştırdığınızda %44'ünü gördü.
Lütfü Başkan bu büyük acıya, travmaya rağmen görevinin başındaydı. Ekrem Başkan onun yanı başındaydı. CHP örgütü buradaydı. Hatay benim şahsi meselemdir. Bundan sonra Hatay'ı Türkiye gündeminden düşürmelerine izin vermeyeceğim.
Bence esas maden önünüzde duruyor yani.
Utanmayın hadi. Hadi. Lütfü Savaş Başkanım da tabii bizle beraber her zaman yanınızdayız, yolundayız.
İlk dakikalardan itibaren sadece ilk 3 günde biz 3800 tane insanımızı iş makinelerimizle ve itfaiye araçlarımızla kurtardık.
Ne yazık ki bu bizim de tespit etmiş olduğumuz, şu an ekranda görmüş olduğunuz kırmızı alanlarda bu 13.468 binadaki bizim tahliye oranımız %99 civarında oldu ve burada çok ciddi bir bilanço ortaya çıkmış durumda. Deprem sonrası akut ihtiyaçlarla ilgili çok büyük problemler oldu ve bunlarla ilgili bir takım bilimsel çalışmaları şu anda 126 hocamızla beraber Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yürütmekteyiz.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Bir daha böyle acılar yaşamamak için hepimiz işimizi ciddi, dürüst ve bilimden uzaklaşmadan yapmalıyız.
Sayın Lütfü Savaş, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Her şey çok güzel olacak sizlerle.
Dört yolu alalım ki, daha pek çok ilçeyi alalım ki Cumhuriyet Halk Partili Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin belediye başkanının elini kolunu bağlayamasınlar. Belediyedeki çoğunluğu istiyoruz. Ve mutlaka ve mutlaka burada devletin şefkatli elini Erzin'e, Hatay'a uzatması gerekmektedir.